Karnındayken onu bütün annesi babası büyüttü. Her zaman onu annesi babası büyüttü. Ve Meryem'in ağrıları tuttuktan sonra bebek geldi dünyaya.
Tanrı.
Evet. Ama Allah babamız nerede?
Dört
Yukarıda.
Tanrımız.
İsa babamız da kalbimizin içinde. O da yukarıda olabilir. Ama annesi yukarıda olamaz.
Olabilir.
Olamaz.
Neden?
Çünkü o bir Allah olsaydı orada olacaktı.
Doğru.
O Allah değildi ki.
Neydi?
Doğru.
Sadece onun annesiydi.
Doğru.
Ve bir tane daha Meryem vardı. İsa dirildikten sonra ikinci Meryem'di. Ve Meryem
Pastorluk yapabilir Allah yönünde.
ikisi de sarmaşmaya başladılar. Bu tamamdır. İkinci mevzu.